Çelik yelek var üstümde. O mermi bana işlemez. Şimdi ne yapacaksın ha? Aşkım ver şu silahı. İyi misin oğlum? Ben iyiyim de çelik yelek olmasaydı ne olacaktı baba? Bu kadını öldüreceğim. Cadı kadın seni. Yeter artık bebek asker. Üvey annenle doğru konuş. Hala onu savunuyorsun baba. Bu senin suçun bebek asker. Bırakın silahlarınızı. Sizden daha kalabalığız. Askeri okulu kapatıyoruz artık. Oraya ihtiyacımız yok. Bundan sonra bu şehirde sadece polis merkezi olacak. Askeri okulu kapatıyoruz. Üvey anneni kaçırdığın için ve görevini kötüye kullandığın için orası artık kapalı kalacak. Hayır, böyle bir şey yapamazsınız. Bırakın silahlarınızı, tekrar söylemeyeceğim.
Yapacak bir şey yok. Kerem komisere karşı gelemeyiz.
Evet bebek asker, Kerem komisere karşı gelemeyiz. Gidiyoruz biz.
Ne oldu bebek asker? Beni tutuklarken iyiydi ama. Şimdi kaldın mı bir başına?
Hepsi senin yüzünden cadı kadın. Sen çok kötü birisin. Yeter artık. Üvey annenle doğru konuş. Zeynep gel kızım. Sen de bundan sonra bizimle kalacaksın.
Hayır, gelmek istemiyorum.
Zeynep gel dedim buraya. Zeynep kardeşim git. Babamı dinle. Biz o eve asla geri dönmeyeceğiz. Başımızın çaresine bakarız. Zaten üvey annenize böyle davrandığınız sürece sizi asla eve almam. Hadi gidiyoruz. Siz de ne haliniz varsa görün. Kardeşim ne yapacağız şimdi? Kaldık dışarıda. Askeri okula da gidemeyiz artık. Ne halleri varsa görsünler. Bu saatten sonra sadece Zeynep bizimle kalabilir. Ne yapacağız kardeşim? Para kazanmamız lazım. Hiç kimseye yük olmak istemiyorum. Kendi ayaklarımızın üstünde durmamız lazım.
Aşkım hadi gezelim şehirde.
Evet gidelim, alışveriş falan yapalım.
Ya baba ben gelmek istemiyorum. Bırakın beni.
Kardeşim yapacak bir şey yok. Para biriktirmemiz lazım. Sokakta mı kalalım? Hepsi o üvey anne yüzünden. Ailemizi mahvetti.
Aha aşkım bak şurada kimler var.
Alın bakayım çocuklar.
Sağ ol abicim.
Ne yapıyorsunuz burada bücürler?